Merhaba arkadaşlar. Yine bir satın aldığım ürünün kontrol ve tanıtım videosu diyelim. Karşınızdayım. Şu şekilde bu bir kablo test ve telefon sinyali bulucu diyeyim. Böyle bir ürün aldım. Açıp kontrol ettim çalışıp çalışmadığını tabi. İlk defa açmıyorum. Cihaz çalışıyor. Gayet ufak ve sade bir cihaz. Elektrikçiler genelde hep kullanır. Dairelere giden telefon kablolarını, uydu kablolarını bulmak için birebir mükemmel kullanıma uygun bir ürün. Cihazımız bu şekilde. Kontrol ve ton modları var üstünde. Şöyle yandan iki tarafa da çevirebileceğiniz gibi. Şimdi cihazımız ne şekilde çalışıyor? Ton modunu aldığımızda cihazımızı sinyal gönderiyor arkadaşlar bu uçlara. Buradan diğer cihazımızın da açıyoruz. Sesini yükseltiyoruz. Şu üzerinde görmüş olduğunuz düğmeye bastığımızda şu an sinyali almaya hazır. Gördüğünüz gibi üzerinde sinyal olan kablolara tepki veriyor. Dışarıdaki çıplak olan kabloya bakıyoruz. Herhangi bir tepki yok. Şu şekilde göstereyim. Böyle bir kablo hazırladım. İki uç burada, iki uç burada. Hangi uçlar burada bilmiyoruz. Telefon kablosunu bulacağız. Örneğin buradan dairemizden telefon kablolarının uçlarına veya anten kablolarımızın uçlarına bu cihazı bağlıyoruz. Ve aşağı indiğimizde telefon santralinin bulunduğu odaya veya yukarıya çıktığımızda uydu santraline kabloların arasından bu şekilde kablomuzu buluyoruz. Cihazımızı direkt telefon prizine taktığımızda çalışan sinyal olan hatta yine buradan sinyal alıyoruz. Şöyle diğer kont modunu aldığımda da kısa devre kontrol ediyor arkadaşlar. Örneğin iki kablonun ucuna yine bağladınız. 10 tane kablonun arasından bulduğunuzu düşündüğünüz hattı sağlamasını yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hatta kısa devre olup olmadığını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Cihazımız ufak, yaptığı iş basit ama atıyorum 40 daire, 40 dairenin Cat 5 kabloları telefon santraline geliyor. Bunu bulmanız gerekiyor, bağlamanız gerekiyor. Bu cihazla bu işi yapabiliyoruz. O daire içerisinden telefon kablolarının ucuna bu cihazımızı bağladığımızda aşağıda elektrik odalarında telefon kablolarının arasından şöyle görmüş olduğunuz gibi kablonun dışından da sinyal alabiliyoruz arkadaşlar.
Tabi çıplak yüzeyden daha şiddetli bir sinyal alıyoruz. Cihazımız buydu. Ben aldım. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Fiyatı 500-600 lira bandında bir fiyattı aldığımda. Yine linkini de bırakmaya çalışacağım. Tekrardan aldığım yerden bulup. Herhangi bir reklam vesaire değil arkadaşlar. Sadece ürünü aldım. İş yapıp yapmadığına bakıyorum. Siz de alacak olursanız, işinizi görecek olursa bilgilenin diye paylaşıyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.